Oyuncu çocuk.
Merhaba. Yusuf.
Hadi gidiyoruz oğlum.
Hadi hadi. Yola çıkıyoruz. Otobüs de çok güzelmiş.
Ne var?
Ne yapıyorsun?
Bak araba çekiyor.
Hadi gel. Otobüste biraz acemilik çekiyorsun sanırım. Bana doğru gelsene.
Çok güzel.
Bakalım nasıl bir otobüsmüş bu. Volkswagen. Vosvos. Gel gel kenardan kenardan. Bakalım tuşlarını merak ettim. İnme ya. Hadi yola devam.
Kapat.
Çarptı, kaza oldu. <laughs> Hadi böyle gel. Gerileme geliyor Yusuf. Hadi gel.
Kırabilir. Yusuf'a yetişemiyorum ben. Yusuf yine kırmızıları çok sevdiği için kırmızı bir otobüse bindi arkadaşlar. Oo, ışıkları da yandı. Hadi gel.
Yol seçimi bunu ya.
O taraftan mı gidiyorsun? Dur ben geleyim. Dönüyor musun? Çarpacak.
He.
Ne oldu?
Yol seçimi buna.
Ne oldu?
Yol seçimi bunu ya.
Ne oldu?
Hemen
Arıza mı yaptı otobüs? Dur bakalım ona. Sanırım şu tuşu kapattın sen. Şimdi bak düzeldi. Sevdin mi sen bu otobüsü? Yusuf. Yusuf. Sen bu otobüsü sevdin mi?
sevindim geldim.
Yarı yolda kaldın ama olmaz ki. Yerine park edelim biz bunu.
Fark ettim bak.
Burada böylece kaldı. Olmaz ki böyle. Olmaz ki. Hadi bin de bunu yerine park edelim.
Ya ben yapma.
Hadi bin de. He?
Bu duvarlar gideyim.
Tamam. Hadi park edelim. Kapat kapını da.
Hayır fark etme.
Ne yapacaksın?
Oynayacağım onu, oynayacağım.
Tamam.
Doldu mu? Tamam. He. Hadi güzelce park edelim. Çarpmadan. Tamam. He. Aferin.
Ne oynayacağım?
Aferin sana. Çok güzel sürdün otobüsü.
Bak yapıyor.
Ama bitti yolculuk. Yolculuk bitti. Bak yolculuğumuz bitti.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Bu kırmızı otobüste yolculuk yaptı Yusuf.
Ben yok.